Kolay gelsin. Kredi hesabımı kapatacağım.
Tabii kimlik alayım.
Saat dört oldu. Bana sıra gelir mi?
Belli olmaz. Siz alın numaranızı, yetişirse alırlar. Alo.
Kolay gelsin.
Arkadaşlar hepinizin eline sağlık. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Hilmi.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hep beraber gideriz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Sayın seyirciler, ekranda gördüğünüz bankada bir soygun gerçekleşti. Yetkililer henüz bir açıklama yapmadı. Çalışanlar sabah geldiklerinde şu an çalışanların ifadelerini alıyor.
Hoş geldiniz komiserim.
Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Volkan, ne durumdayız?
İçeride koridordan kasaya kadar kan damlaları var. Güvenlikçiye de dün geceden beri ulaşılamıyor. Dış kapıda zorlama yok. Ama parmak izlerini aldırıyoruz.
Alarm yok muymuş burada?
Alarm devre dışı abi.
Merhaba, ben banka müdürü Görkem Altın.
Geçmiş olsun Görkem Bey.
Sağ olun. Siz sormadan ben söyleyeyim. Bir tane şüphelendiğim adam var. O da bizim güvenlik elemanımız Hilmi.
Neden ondan şüphelendiniz?
Ya sabahtan beri ortalıklarda yok. Telefonla da defalarca aradım, cevap vermiyor. Haksız mıyım şüphelenmekte?
Peki bu güvenlik elemanında kasa odasının anahtarı var mıydı?
Yani onda yoktu ama bende var.
Şu kasayı bir görelim.
Tabii buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Buyurun. Buyurun.
Eldiven versene.
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
Sağ olun. Bayağı parmak izi topladık. Personele de ait olabilir. Ayıklamak güç. Bir de kovan var.
Dur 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 bir dakika.
Aman Allah'ım. Boşuna günahını almışız adamın.
Dur, kıpırdama! Yat yere!
Sakin ol, sakin ol.
Yat yere dedim! Yat lan yere!
Bunu sen istedin.
Adamın boynu kırılmış. Ama vücudunda açık yara yok. Demek bu kan ona ait değil.
Güvenlik elemanı ateş açmış.
Ateş etti ve hırsızı yaraladı. Sonra da öldürüldü. O zaman bunlar hırsızın kanı olmalı. Ana paraya dokunulmamış. Kişisel kasalardan on ikisi açılmış.
Şubede kaç çalışan var?
Benle birlikte on kişiyiz komiserim.
İyi. Hepinizi merkeze alıyoruz. Detaylı ifadeniz gerekecek, tamam mı?
Şüpheli değilizdir umarım.
Bakacağız.
Buyurun.
Bir de şu asıl açılan kasaların kimlere ait olduğunu bilmemiz lazım. Yani müşteri bilgilerine ihtiyacımız var.
Volkan, müdür beye eşlik et.
Tamam abi, anlaşıldı.
Bize bir liste çıkarın.
Buyurun. Buyurun şurada yazın.
Kolay gelsin komiserim.
Size de savcım.
Buyurun.